MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Göztepe 0, Galatasaray 2. Kısa bir maç değerlendirmesi yapmak istiyorum. Ardından Osimhen'in durumuna açıklık getireceğiz. Galatasaray'da Osimhen'le ilgili bir gelişme var. Ardından Muslera, Mertens sonrası yeni planlama, kiralık oyuncuların durumu ve Yeni Kapı'daki kutlamalar. Yeni Kapı demişken de bugün dev ekranda maç takip edildi ve Yeni Kapı'ya bugün giden taraftarlar yine mutlu ayrıldı. Bu da Okan Hoca'ya yazar. Lig ve Kupa'da 10 resmi maçı Galatasaray kazandı. Mayıslar bizimdir diyordu Galatasaray ve bu sloganın altını fazlasıyla dolduruyor final haftalarında ve Galatasaray gol de yemiyor. Yine gol yemeden kazandı. Sanchez dışında tamamen değişen bir 11 ama yine iyi oynayan, daha doğrusu doğru oynayan, iyi oynayan şöyle diyemeyiz. Maçın ilk yarısı Göztepe'nin daha kontrolündeydi ama ikinci yarı Galatasaray biraz da Göztepe'nin yorulmasını fırsat bilerek sonuca gitmesini bildi. Çünkü çok iyi oyunculara sahip. Evet, bugün özelinde Günay çok iyi iş çıkardı. Sanchez mükemmeldi. Jakobs'u çok beğendim. Ön tarafta AhmedKutucu ve Morata, ki Morata'nın zaten klasını topla buluştu her pozisyonda hissettiriyor, görüyoruz ve KaanAyhan'ın mükemmel frikik golü. Maç özelinde şunu söyleyebilirim, işte Cuesta iyi değildi, Frankowski iyi değildi. Kerem Demirbay çok kötü bir maç çıkarttı. Keza Berkan artık Mertens'in futbolu bırakması gerektiğini görüyoruz. Kolay değil o yaşta ki Mertens Başakşehir maçında süre alacak ve kariyer rekoru kıracak. 52 maçı Napoli'de bile görmemişti. Galatasaray'da geçen sezon 51 maçtı. Yine 51 maç ve artı 20 gollük katkı. Yine iyi bir sezon geçirdi ama artık hani o performansın düştüğünü görüyorsunuz. Kerem Demirbay demişken maçın ilk yarısı bir şutu var direkten dönen ama onun dışı kornerde kaptırdığı bir top var. Orada Jakobs, Sacha Boey'da görmeye alıştığımız bir ters kademeyi yaptı. Ki Jakobs'un hem asist anlamında zaten Kerem Demirbay'a attığı pas benzeri AhmedKutucu'ya servis vardı. En son pası Morata oldu. Gol oldu. İyi maç çıkarttı. Sanchez çok çok iyiydi. Onu söyleyebilirim. Hani Cuesta'yı, Frankowski'yi gayet dengeli tek başına. Günay yine kalede güven verdi ki yani Muslera döneminde hele ki Muslera'nın arkasında yedek kaleci olmak. Cenk Gönen Beşiktaş'tan geldi öyle ya da böyle. Ve Sinan Bolat milli takım gördü. Hiçbiri yapamadı. Keza Okan Koçuk nispeten bu isimlere göre bir tık diyeceğiz ama Günay hakikaten iki sezondur Muslera'nın arkasında çok iyi çıkardı. Bu sezonda Muslera'nın yerin oynadığı bütün maçlarda kırılma anlarında böyle 0-0'lık bölümlerde hep kritik kurtarışlar yaptı. O yüzden de Galatasaray Günay'la daha uzun yıllar devam etmeli. Çok iyi bir ikinci kaleci. Onu söyleyeyim. Maç özelinde Göztepe'nin maç öncesi Galatasaraylı oyuncuları alkışlamasını beklemiyordum ama şunu da söyleyeyim.
Orada Göztepe'li oyuncuların alkışlaması Göztepe'yi küçültmez, büyütür ama tekrarlıyorum, hani zaten böyle bir beklentim yoktu. Stadyum fulldü. Şu bilgiyi hep ara ara aktarmak istiyorum çünkü Göztepe'nin stadyumunda, yeni stadyumunda çok maç da takip ettim. O enerjiyi hissediyorsunuz. Galatasaray eğer Mecidiyeköy'den Seyrantepe'ye taşınmasaydı Göztepe'nin şu anki o 25 bine yakın kapasiteli stadyumu 35 bin şeklinde Mecidiyeköy'de olacaktı. O proje Galatasaray için aktif hale getirilmedi. Yıllar sonra İzmir'de Göztepe için o stadyum inşa edildi. Güzel bir stadyum ve Galatasaray yani hakikaten Okan Hoca, yani şöyle özetlemek gerek, işte 109. maçında 90. galibiyeti, lig performansı. Bu bence bir daha tekrarlanması çok çok zor bir durum. Yine böyle istatistik gideceksek işte final haftalarında gol yemeyen bir Galatasaray. Son golü Mana'ya attı. Orada da Muslera'nın hatası var diyebiliriz aslında. Öyle birleşik bir hata vardı. İşte Abdülkerim offside bozmuştu vesaire ama işte final haftaları gol yemiyorsunuz. Bu sefer çok çok ekstra oyuncularınız var. Goller atıyorsunuz. Morata, Batshuayi ile zaten bir tutulacak bir oyuncu değil. Batshuayi sezonun ilk yarısı Morata kadar gol atsa da oyuna bence çok olumsuz etkisi oluyordu. Morata'nın tam tersi. Topla aldığı her buluştuğu yer doğru oyunu açma. Mesela sonlara doğru geriye çok geldi. Topu Jelert attı, yine oyunu açtı. Gol vuruşlarında temiz vuruş yapıyor. Bunu görüyoruz. Evet, Osimhen'in kalmasını her Galatasaraylı ister ama ben kendi adıma Osimhen'in olmadığı senaryoda da Galatasaray Morata, İcardi ile sezona girecekse karalar bağlamam. Onu söyleyeyim. Keza aynı düşünce Günay artı Günay'ın önünde örnek veriyorum. Hani maliyetlerden bağımsız. Berke Günay. Burada da çok karalar bağlamam. Elbette hani Muslera, Osimhen bunlar çok çok önemli isimler ama hani Galatasaray'ın artık çok panik hamle yapmaması gerek. Artık hani işte Frankowski'ye yatırım ortada. Cuesta'ya verilen bonservis ortada. Bugün Cuesta da iyi maç çıkartmadı. Yani Romulo'yu sadece bir pozisyonda böyle Romulo'yu böyle etkisiz hale getirdi. Onun dışı ürkekti. Bunu net görebiliyoruz. Kerem Demirbay, Berkan artık Galatasaray devam etmemesi gereken isimler. Jakobs bugün gösterdik ErenElmali ile birlikte sol bekte problemi yok Galatasaray'ın. Tam tersi Köhn ve Kazımcan'ın geri dönüşüne gerek yok. Zaniolo ben çok za havası aldığım için böyle takımdaşlık Galatasaray'ın bence püf noktası, Mertens'in takım için önemi. Galatasaray bence Zaniolo'nun da geri dönmesine çok olanak sağlamamalı. Zarar etme pahasına zaten kiralama ücretleriyle bonservisinin bir yarısı muhtemelen işin maliyet kısmında Galatasaray çıkarttı. Zaniolo da yollar ayrılmalı. Bu takımın yapması gereken iyi bir kaleci diyeceğiz tabii. Berke dedim ama ihtimal vermiyorum. Normal şartlarda Berke sezonun ilk yarısındaki performansıyla sezonu bitirse acaba derdim ama şu an ana düşünce bir yabancı kaleci ama tekrarlıyorum, ben Günay'ın da performansını hiç küçümsemiyorum. Gayet iyi iş çıkartıyor. Artı 10 numarada da Mertens'in yerine şu an ilginç şekilde Şaka ile görüşüyor Galatasaray. Tabii yani Lemina, Torreira, Sara bu üçlüyü döndürebilirsiniz. Bu üçlüyü işte Şaka ile tamamlarsanız yine bir üçlü yapabilirsiniz. Yeni sezon 34 maçlık bir lig maratonu bizleri bekliyor. Takım sayısı düşüyor çünkü 4 takım kümeye düşüyor, 3 takım çıkıyor. Artı Şampiyonlar Ligi'nde 8 maç. Buna kupayı eklersek de 50 maçlık bir maraton. 50 maçlık maraton Lemina, Torreira, Sara ile çıkmaz. Çıkmıyor ki Torreira Ocak ayıydı sanırım. Ara ara düşüş yaşadı. Normal. Sara'nın sezonun iyi bitirmediğini görüyoruz. Lemina'da devre arası geldi. Yani Lemina bir sezon boyunca aynı performansı gösterir mi şüphelerim var. O yüzden Şaka'ya bu anlamda çok itiraz etmiyorum. Yani o 4 oyuncudan çok iyi üçlüyü çıkartıp lig ve Avrupa'yı götürebilirsiniz. Şaka dediğimiz oyuncu hakikaten Şampiyonlar Ligi seviyesi diyelim. Osimhen'le ilgili gelişmeye geleyim. Gelişme şu. Galatasaray Osimhen'e villa, müstakil ev bakıyor. Anadolu yakası, Avrupa yakası. Bu sezon Osimhen Mertens'e komşuydu. Maçka'da yaşadı. Ama tabii bu Osimhen'in inisiyatifi, Osimhen'e bir Osimhen'le ilgili nasıl ki 75 milyonluk bonservis için bir sponsor arayışı var, fon arayışı var. Aynı şekilde hani kulüp profesyonellerin bir ev baktığını da biliyorum ama hani bu Osimhen'in kalması mı? Ben hala ayrılma olasılığını çok çok yüksek görüyorum. İyi bir hikaye yazdı Osimhen. 36 gol artı 7-8 asist vardır. 40'ın üzeri gol katkısı ve hani Galatasaray'ın Galatasaray bir his takımıdır diyoruz ya, onu çok güzel yansıttı. Icardi'nin sakatlandığı dönemde de Icardi'den de iyi oynadı. Onu ben kendi adıma kabul ediyorum. Ve gelelim yeni kapıdaki kutlamalara. Zaten artık yarın, bugün diyelim, pazar günü ben de o heyecanı yerinde takip edeceğim. Yönetim, kulüp 1 milyon form hedefi gibi 1 milyon taraftar ama en azından benim yakın olduğum isimler 700 binlik bir beklenti var. Geçen, daha doğrusu 3 sene önce Trabzonspor taraftarı sanırım 350 bin gibi bir rakam telaffuz ediliyor Trabzonspor kutlamasına. Galatasaray tabii ki burada sayıyı daha da arttıracak. İşte Galatasaray Store çadırları kuruldu orada. 5 yıldızlı ürün satışları da var ki 1 milyon forma satış hedefi de muhtemelen Başakşehir maçına kadar Galatasaray bu noktada da artık hani iş saha içi diyorduk ama saha dışında da bir Galatasaray rüzgarını çok net hissediyoruz diyelim. Vallahi bugün maçla ilgili Kaan Ayhan'ın frikik golü çok güzeldi. Friki AhmedKutucu kazandırdı ve o pozisyon Lis kırmızı da görebilirdi. Frankowski bence daha böyle sürüncemeli bir pozisyonda Kırmızıyı görmüştü Beşiktaş maçında ama biz şöyle Galatasaraylılarız. Hakem kararı değil, takım kötü oynamış. Önce takım kötü oynarız. Galatasaray'ın da son kötü oynadığı maç Beşiktaş deplasmanında, onun sonrasında Lig Kupa 10 maçlık galibiyet serisiyle hak ettiği çifte kupalı şampiyonluğu gördü Galatasaray. Okan Hoca'yı, oyuncuları tekrar tebrik ediyorum. Kazanmak güzel Galatasaray adına ve Başakşehir maçını kutlamaları bekliyoruz diyeyim. Şimdi hepinize iyi pazarlar. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamasının tadını çıkartın. Kendinize iyi bakın.